Herkese merhaba, ben Naci. Bugün sizlerle oğlum için yapmış olduğum bisiklet eksozundan bahsedeceğim. Ee, kısaca nasıl yapıldığını anlatacağım. Ve de montajını yapıp nasıl bir performans olduğuna bakacağız. Yapımı çok basit. Ben bunun hazırlarının internette satıldığını gördüm. Biz de küçükken yapardık böyle küçük kartları bisikletlerin jant tellerine tuttururduk. Motor sesi çıkartırdı. Şimdilerde bunların e, hazır fabrikasyon böyle plastikten eksozları yapmışlar bisikletler için. Çok hoşuma gitti. Bir tane de ben yapayım dedim. Basit bir şekilde yaptım. Herhangi bir kola şişesi ya da Pepsi şişesini bir litrelik, bir buçuk litrelik artık fark etmez. Dibini kestim. Şuradan da bir kesik attım buraya. Kartı oraya takıp sıcak silikon yardımıyla yapıştırdım. Arkasındaki kesiğin içine de bir tane süt şişesinin ön tarafını kestim. Aslında bunu boyamadan önce videoyu çeksem daha iyi olacaktı ama e, o kısmı unuttum. Biraz boyadım. <laughs> O yüzden pek belli olmuyor içindeki bir şişe daha olduğu. E, bildiğiniz beyaz süt şişeleri var ya, onların ucunu kestim. Aşağı yukarı şu mesafeye geliyor, içinden şuraya kadar geliyor. İçine ters bir şekilde görüyorsunuz, orada daha geniş deliği var. O süt şişelerinin delikleri daha büyük oluyor. Ters bir şekilde taktım. Sıcak silikonla yine yapıştırdım etrafından. Belki daha tok bir ses çıkartır diye. Hiç koymasanız da bence olur ama ben böyle denemek istedim. Birazdan aşağı ineceğiz. Bisiklete montajını yapacağım. Bunlarla da birbirine ekleyerek bunlarla bisiklete montaj yapacağım. Bunların adını bilmiyorum. Herhalde böyle cırt cırtlı kelepçeler diye ararsanız bulursunuz. Basit şeyler. Bir de üstüne bende daha önceden elimde olan Monster amblemleri vardı. Yapıştırmaları var, stickerlar. Siz de isterseniz bu tip bir şeyler yapıştırarak daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Ben birazdan bunları yapıştıracağım. Artık son halini biraz sonra aşağıda göreceğiz. Montajını yapacağım. Bakalım sesi nasıl çıkacak. Hadi şimdi gidelim aşağıya. Evet, bisikletimizin yanına geldik. Dışarı çıktık. Bunu bu şekilde buraya o cırt cırtlı kelepçeler yardımıyla tutturmaya çalışacağız. İnşallah başarılı oluruz. Bakalım nasıl olacak. Bisiklet küçük olduğu için pek bir yer yok. Tek şansımız buraya tutturmak.
Küçük ne ya?
Evet, montajı bitirdim. Biraz uğraştırdı ama buraya bu şekilde taktım. Arkadan tutturdum. Evet, şimdi denemesini yapacağız. Hadi gel bakalım. Hadi bakalım sür. Hızlı. Wow. Motor gibi oldu. Sevdin mi motorunu? <laughs> Oğlum bu Harley Davidson gibi değil de sanki pancar motoru gibi çalışıyor ya. Senin motor.
Duyamıyorum, duyamıyorum sesini.
Evet, daha güzel oldu şimdi ses. Egzoz yer değiştirdikçe, oynadıkça sesi değişiyor motorun. <laughs> Wow!
Yarışçı uçuyor.
Ha?
Dikkat et de düşme.
Tamam.
Evet, egzozumuzun performansı da bu şekilde. Bayağı iyi oldu. Sesi de çok aşırı değil.
Ama çok ses çıkarsın ya.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.